Evet arkadaşlar. Bugün sizlere baloncuğu zincire çevirmeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi şu baloncuğu şöyle koyayım hatta önümüze. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Ellerim bomboş. Böyle. Şöyle yapayım hatta. Ellerim bomboş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu baloncuk da zaten böyle sihirli bir baloncuk baloncuk değil. Şimdi arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar, zincire dönüştü. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi şöyle zinciri şuraya koydum arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Şöyle şuraya koydum. Evet arkadaşlar, şöyle gösterdim. Elimde hiçbir şey yok diye. İşte sonra arkadaşlar bunu da sihirli değil dedim. Şöyle yaptım arkadaşlar. Aslında şöyle yani elimin içinde vardı. Şöyle oldu. Ondan sonra arkadaşlar böyle baloncu yaptım. Hop, zincire dönüştü. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.